Şimdi ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Döngüsüne kamera verdik arkadaşlar. O yüzden ben de şey yapayım diye aldım.
Nereye gezmeye gidiyoruz?
Şu anda atmaya bakmaya.
Hadi gidelim anneciğim. Haydi arkadaşlar, devam edelim.
Hadi arkadaşlar, devam edelim. Burasının adını siz biliyor musunuz?
<laughs> Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Haydi bize tarif et anneciğim. Hadi devam edelim.
Hadi bir de adam için.
Evet, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin.
İzleyin.
Evet, izleyin sonuna kadar. Çok güzel.
Abone olun.
Aşağı doğru gidiyoruz ki aşağıda köy evleri varmış. Oraya bakacağız. Evet, birazcık yürüyünce zor olduğu için ayağın ağrıyor olabilir bebeğim. Çok güzel kokuyor değil mi? Çam ağacı, doğa, su sesi.
Çam ağacı bu.
Evet, çok güzel, değişik. Çam tutmuş arkadaşlar, bakın.
Bu da su ağacı.
Evet.
Bu da çam ağacı. Bunun adı da babası ağacı.
Babası ağacı mı? <laughs> İlk defa duydum.
Bunun adı da kedi.
Arkadaşlar, Melek her ağaca bir şey koydu, bir isim koydu.
Bunun adı da cips.
Çiçek ağacı o, gül açıyor. Gül açınca da kuşburnu tutuyormuş Melekciğim.
Ben kuracağım anne ben.
Hı.
Bunun adı diş. Bunun adı diş. Çilek ağacı olsun.
Ama kuşburnu o.
Benziyor.
Benzemiyor. O kendisi anam.
Bunun adı da susa ağacı olsun.
Çok güzel değil mi arkadaş? Şimdi Melek ne yapacak? Melek köprüye çıkıyor. Arkadaşlar, su sesi, doğa, Melek Hanım'ın koşuşu. Melek buradan geçmeye çalışacakmış.
Yani olabilir mi istersin?
Yapabilirsin tabii ki ne. Taşlara basarak gelebilirsin, korkma. Ablası yardım ediyor ve Melek başardı. Evet. Aferin sana.
Geçelim mi?
Arkadaşlar bakın, lavabo ihtiyacı için böyle tuvaletler kurmuşlar. Melek çok mutlu. Her yere, her yerden geçecek arkadaşlar.
Acaba başarabilecek mi?
Yapabilirsin sen anneciğim. Aferin sana. Hadi gel. Evet gel. Gelebilirsin.
Hadi gidelim.
Gel.
Dikkat et düşme.
Taşların üstünden gitmek istiyorum.
Gel şuradaki değirmen şeye bak.
Taşların üstünden gitmek istiyorum. Çok güzel. Bugün başarabildim.
Hı hı. Sen aferin sana.
Öğrendim ya o yüzden.
Anneciğim çamur var, buraya gel. Gel anneciğim. Çok güzel değil mi anneciğim? Arkadaşlar böyle köprü var. Köy evleri tabii ki ne.
Ayakkabım ıslandı arkadaşlar.
Böyle yine akan sular, dereler yapmışlar. Çok güzel bence. Su sesi bile ne muhteşem. Su sesi bile ne yetiyor.
Yok yok.
Arkadaşlar suyu görüyor musunuz? Çok güzel. Muhteşem. Evet, burası çok güzel değil mi annem? Arkadaşlar buralar çok güzel. Daha güzel yerler var. Gidemiyoruz çünkü zamanımız kısıtlı. Yarın Meleğin okulu var.
Öyle bir şeyler oldu neyse.
Bir dahakine her yeri gezeriz ama siz geldiğinizde her yeri gezebilirsiniz. Sabahtan gelip akşama kadar kalabileceğiniz bir yer. Yeme içme de var.
Oturma alanları, restoran falan.